Hani mahalleye bir deli dadandı, o yapıyor desem. Evlerimizin arasında bir saat yol var.
Yok hayatım, bunu yapan her kimse ya senin burada çalıştığını biliyor ya da senin eşinin benim dayım olduğunu biliyor. Ha, bütün bunlar tesadüf olamaz Firuzeciğim.
Doğru olamaz.
3.
Ay, Sadık Bey tam da üstüne yani.
Sadık hayatım, niye öyle sessiz sessiz geliyorsun?
Ne yapayım, çocuklar uyuyor, onun için öyle sessiz sessiz geldim. Ya konuşmalarınızı duydum. Ne olmuş?
Bize her ne olduysa Firuze'lere de o olmuş.
Ne demek şimdi bu?
Bir şey anladıysam Arap olayım Sadık Bey.
Firuze bak. Kapı çaldığı zaman delikten bakacaksın. Eğer kimseyi göremezsen kapıyı açmayacaksın.
Tamam Sadık Bey.
Ha, sonra gene birini görmediğin takdirde önce Betüş'ü aramayacaksın. Önce beni arayacaksın ki ben hemen o dakikada evde olacağım.
Oldu Sadık Bey.
Korkar mısın yalnız?
Üç kulu vallah bir elem okurum, o bana kuvvet verir. Ayrıca bu şeyi yapanın kim olduğunu bilmiyorum. Ama olur da öğrenirsem onun kafasına böyle sert bir cisimle öyle bir vururum ki onun hakkından gelirim.
Firuze, ben sana ne dedim demin? Yani delikten bakacaksın ve beni arayacaksın. Kapıyı kilitli tutacaksın demedim mi?
Canım ola gidiyorum zaten Sadık Bey. Tamam, delikten baktığımda tanıdık birini görmezsem kapıyı açmayacağım.
Hı. Ortalık it kopuk sapık dolu. Gazetelerde okumuyor musun? Ya, yani televizyonlarda seyretmiyor musun? Bir takım sapıklar okullara gidip çocuk kaçırıyorlar. Sonra hırsızlar evlere girip ne varsa ne yoksa götürüp talan ediyorlar. Şimdi senin burada yapman gereken tek şey çok dikkatli olmak ve ne olup bittiğini anlayana kadar kapıyı kilitli tutup evde oturup beklemek.
Tamam.
Bence biz herkes gibi güvenlikli bir siteye taşınsak iyi olur baba.
Tabii herkes gibi güvenlikli bir siteye taşınabiliriz çocuğum. Evladım, yani sen iyi okullara gidiyorsun diye orada gördüklerini herkes sanma. Bu toplumda acaba kaç kişi, kaç aile öyle güvenlikli sitede oturuyor ha? Burada tek başına bir karar vermen gerekiyor. Ya güvenlikli sitelerde oturursun ya da iyi eğitim veren okulu bitirirsin. Ama bana soracak olursan bence iyi eğitim veren okulda okuman çok daha iyidir. Çünkü bitirdikten sonra bu senden sonra geleceklere sağlam ve güvenli bir toplum bırakırsın.
İyi de ben ne dedim ki şimdi?
Hiçbir şey demedin hayatım. Hadi sen kardeşlerini uyandır da kahvaltı edelim. Sadıkçım sen de bak çok yorgunsun. Kötü bir gece geçirdik. Hadi hazırlan işe gitmek için. Sonra da kahvaltı edelim ha?
Bismillahirrahmanirrahim. Kim o?
Benim ben.
Ah, Suzan Hanım'mış. Buyurun Suzan Hanım.
Aferin aferin. Hırsızın gecesi gündüzü kalmadı. Bakmadan açma, en iyisini yapıyorsun vallahi.
Orası öyle de insan yine de tedirgin oluyor.
Doğru. Neyse bu kötü kötü şeylerden konuşup moralimizi daha da bozmayalım. Betüş nerede?
Çocuklarla beraber çıktı.
Kafeye mi geçti?
Önce annesine uğrayacakmış, oradan kafeye geçecek.
Ay peki madem öyle. Firuze ben senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii buyurun.
Hani şu Sadık Bey'in avukat bir bey vardı arkadaşı. İsmini hatırlayamıyorum da. Sizin Fihrist'te onun telefonu bulunur mu?
Bilmem, bir bakalım.
Bak bakayım.
Hayırdır Suzan Hanım, avukat mı avukat?
<clears throat> Boşanma davası açıyorum.
Bitti. Kesinlikle bitti. Bu kadar hakarete dayanamam artık.
Ay Avni Bey, bakın çok öfkelisiniz şimdi bir...
Sen lütfen sen bu işe karışma. Sen bu işe karışma.
Ama olur aile arasında böyle şeyler.
Aile var, aile var, tamam mı? Bak Leyla, kimsenin karısı Suzan gibi değildir, tamam mı? Eğer Suzan gibi ise inan bana artık onun karısı değildir. Benim içeride birkaç parça eşyam var, onları alacağım. Bu arada sen de Efecan'ın eşyalarını topla.
Efendim?
Ne var? Oğluma artık ben bakacağım.
Bismillahirrahmanirrahim. Kim o?
Hu hu.
Ah, hoş geldiniz Perihan teyze. Buyurun geçin.
Firuzeciğim nasıl gidiyor?
Eskisi gibi.
Ne demek istedi ki şimdi? Zehirledim de üstelik.
Yani düğün balayı telaşı falan bittikten sonra her şey normale döndü. Ben de işime geri döndüm. Ay şeyi sormak istiyorsanız Perihan teyze, kocamın işi iyi olmasına rağmen burada çalışmaktan gocunuyor muyum diye. Hayır, hiç gocunmuyorum.
Ah, tabii tabii. İşini ne kadar severek yaptığını biliyorum hayatım. Gecen nasıl geçti?
Perihan teyze, çok iyi.
Bu saçlar işte fena olmadı. Değişiklik yapmak her kadına iyi geliyor. Ne de olsa Suzan'ın fikri.
Yeter ya. Tam 10 dakikadır bekliyorum. Defalarca kapıyı çalmama rağmen beyefendi banyoyu terk edemedi.
Ay hayatım niye bu kadar sinirleniyorsun anlamıyorum. Şu odayı biraz küçültelim, bir banyo yapalım diyorum. Anlamıyorsun.
Niye? Beyefendinin jölelenme merasimi uzun sürüyor diye mi? Bıktım artık, bıktım. Her sabah didişmekten bıktım. Adam hala pes etmedi.
Ay Sadıkçığım biraz sakin olur musun? Ben kafeye gelen müşterilerden biliyorum. Bu yaşta çocuklar hep böyle davranıyorlar.
Öyle mi? Acaba onların o yaştaki çocukları dershaneye gidiyorum diye sinemaya mı kaçıyormuş? Bir de üstüne üstlük iki tane kırık getiriyor muymuş acaba ha? Ya babaları onlara sorduğu zaman evladım niye böyle yapıyorsun? Kötü bir şeydir dediği zaman bana ne ya? Ben mi istedim dershaneye gitmeyi diye ters cevaplar mı veriyormuş?
Sadıkçığım yani çocuk banyoda birazcık uzun kaldı diye ne böyle her şeyi teker teker en baştan saymaya başladın anlamıyorum.
Ona karşı kızgınlığım bitmedi de ondan. Yediği altın farkında değil. Dershane kaçkını. Ya bu böyle bir ukala bir şey, bir kendini beğenmiş bir küstah falan oldu. Bu ne ya? Ayıptır be.
Babacığım, lavabo boşaldı.
Ah çok mersi. Böyle bir lütufta bulunduğunuz için efendim çok teşekkür ederim size.
Haydi uzatma hayatım, git tıraşını ol.
Farkında mısın? Babacığım dedi. Benim çocuklarım ne zaman babacığım der bana bu şekilde? Ya bir şey isteyeceklerdir ya da bir kabahat işlemişlerdir ya da her ikisi. Yok yok. Cem'in ne kadar büyük bir hata yaptığının farkında olduğunu hiç sanmıyorum. Bu babacığım sözü birazdan benden bir şey isteyeceğini gösteriyor. Hayatım, sen de onlar için benden ne zaman bir şey isteyecek olsan böyle durumlarda sessiz kalır idareci olursun. Yanılıyor muyum acaba?
Anlaşılan bu defa çok fena arada kalacağım.
Günaydın Betüş Hanım.
Ah, günaydın Firuzeciğim. Kahvaltıyı mı hazırladın? Ellerine sağlık, dur yardım edeyim.
Buyurun. <laughs> Niye öyle hayalet gibi iniyorsun sen?
Babam indi mi inmedi mi ona bakıyorum.
İnmedi canım, inmedi daha.
Betüş, ne oldu? Konuştunuz mu?
Hayır canım, konuşamadım. Eğer sen banyoda o kadar uzun kalmasaydın belki konuyu açabilirdim.
Of, en geç yarına kadar haber vermemiz lazım gidip gitmeyeceğimizi.
Niye anneni arada bırakıyorsun? Kendi iznini kendin alsana.
Alamam biliyorsun Firuze abla, babam benimle hala konuşmuyor.
Haklı adam. Seni dershaneye göndermek için kucak dolusu para döküyor. Sen hem dershaneye devamsızlık yapıyorsun hem de notların kötü. Ben annenin yerinde olsaydım dershaneye göndermek yerine seni eve kapatır bütün notların düzelmesini beklerdim.
Sadece 2 defa dershaneye gitmedim ve sadece matematik ve fizik dersim kötü.
Bir defa iki defa ne fark eder? Sen evdekilere söyledin mi dershaneye gitmeyeceğini? Yo, gerek bile görmedin. Çünkü büyüdün artık. Kendi kendine izin veriyorsun öyle mi? Dershaneye gitmek yerine dünya hanımla sinemaya gidiyorsun. Aferin.
Betüş, bana yardım edecek misin?
Bilemiyorum Cem. Baban sana hala çok kızgın.
Ya özür diliyorum, kabul etmiyor. Ben de konuşmuyor bile. Bana senden başka kimse yardım edemez. Lütfen Betüş.
Denerim. Ama bunu senin için değil, kızların gidebilmesi için yapacağım, bilmiş ol. Çünkü ben de sana çok kırgınım Cem.
Çilek, şu tokamı takmama yardım eder misin?
Bir saniye abla.
Aa, sen de hazır değil misin?
Geziye giderken ne giyeceğime bakıyorum.
İyi de daha gidip gitmeyeceğimiz belli değil ki.
Gideceğiz. Babam abime izin vermezse vermesin. Bizim günahımız ne?
Babamı bilmiyor musun? Ya hepimize izin veriyor ya da hiçbirimize.
Hele böyle bir şey yapsın. Bak yemin ediyorum babamla küserim. Kaan'la plan yaptık. O ben gidiyorum diye geliyor. Ay annem de bir söyleyemedi babama.
İyi de nasıl sorsun? Yani annem babamı sormaya kalktığında babam annemi de azarlıyor.
Artık bugün de söylemezse ben söyleyeceğim. Yarın son gün. Yoksa geziye gidemeyiz.
Neyse hadi saçını topla da kahvaltıya gidelim yoksa geç kalacağız.
Abla nasıl olmuş? Ay.
Herkese günaydın. Kızlar nerede?
Günaydın Sadık Bey. Kızlar giyiniyorlar, şimdi gelirler.
Evet.
Ekmeğini taze mi istersin, kızarmış mı canım? Firuze gelirken fırından almış sıcacık.
Ah, çok teşekkür ederim. Ben taze yiyeyim.
Al babacığım.
Ya Firuze abla, benim gömleklerim mi kısalmış? Yoksa sıcak suyla mı yıkadın?
Hayır Çilekçim, her zaman nasıl yıkadıysam yine öyle yıkadım.
Kızım boyun uzuyor da onun için etek falan kısa görünüyor, anlamıyor musun?
Hayır baba, bilerek kısaltıyor.
Ne? Çilek?
Ya hayır baba, sadece birazcık belini kıvırıyorum. Bol geliyor da.
O zaman hafta sonu eczaneye gidelim de bir boyunu ölçtürelim bakalım ha?
Hafta sonu mu? Olmaz anne.
Aa, niye? Başka programınız mı var? Ya kızım bak, koca bir gün eczaneye gidip gelmemiz 15 dakika ya tutar ya tutmaz. Ne oldu, niye sustunuz şimdi? Yani sen şimdi boyunun uzayıp uzamadığını merak etmiyor musun?
Ediyorum, ediyorum. Demek sayende hala konu açılmamış abi.
Evet. Ben çıkıyorum. Benden isteğiniz var mı? Yok mu?
Benim bir kitap almam lazım baba. Müsaitsen bana biraz para verebilir misin?
Tabii ki verebilirim kızım. Ne kadar lazım?
10 lira yeter. Üstünü ben harçlığımla tamamlarım.
Aa, olmaz öyle şey. Harçlığınla bence sen yemek yemelisin. Ah, bu parayla da kitaplarını al.
Teşekkürler.
Senin bir şeye ihtiyacın var mı kızım?
Aa, sağ ol babacığım, yok.
<clears throat> Senin bir şeye ihtiyacın var mı oğlum?
Hı hı. Mersi.
Tamam o zaman ben gidiyorum. Hadi bakalım. İyi dersler çocuklar, sana da iyi işler hayatım.
Aa, bir dakika baba.
Sakın. Şimdi sırası değil.
Evet, söyle dinliyorum.
Sana bir şey sormamız lazım.
Mız, öyle mi?
Ablam, abim ve ben.
Hı, evet.
Okulun cumartesi günü Truva'ya gezisi var. Bir gün kalıp pazar akşamı döneceğiz.
Çok güzel. Hafta sonu hiçbir yere gidilmeyecek, evde oturup ders çalışılacak, anlaşıldı mı? Ayrıca dershaneye gidiyorum diye çıkıp sinemaya gidenler de gerçekten dershaneye gidecek. Ve dershaneye gidiyorum deyip sinemaya gittiğini bilenler ve bu çirkin sırrı benden saklayanlar da evde oturup ders çalışacak.
Ama baba, abim bizi tembihlemişti. Yani şimdi biz de onun yüzünden gidemeyecek miyiz?
Çocuklar, bugüne kadar hiçbirinizi bir başka birinden ayırmadım. Ve bundan sonra da bu böyle devam edecek.
Ben sana dedim abi bak.
Hem ablamla bizim notlarımız iyi. Ve biz ders çalışıyoruz dediğimizde de gerçekten ders çalışıyoruz. Ve abim gibi sana ters ters cevaplar da vermiyoruz.
Seneye inşallah derslerinizde başarılı olursunuz. Ben de size o zaman izin veririm. Seve seve işte Truva'ya gönderirim, başka yerlere gönderirim. Betüş'cüğüm, birkaç gündür sen bu yüzden beni sakin tutmaya çalışıyordun hayatım.
Sadıkçım...
Lütfen bir şey söyleme. Aramızın açılmasını istemiyorsan bir daha çocukları bana karşı koruma, oldu mu?
Babamla bir daha konuşursam iki olsun. Hep senin yüzünden abi. Artık senin hepten küsüm.
Hadi bakayım okula gitme zamanı, hadi hadi. Çilek Hanım odanızı yine hallaç pamuğu gibi atmışsınız.
Betüş. Bir daha denesen.
Nasıl? Baban hayır dedi hayatım.
Tamam. Sağ ol, görüşürüz.
Firuze, ben ne yapabilirim ki?
Hiçbir şey yapamazsınız Betüş Hanım. Bırakın çocuklar sorunlarını babalarıyla kendi başlarına halletsinler. Durun ben size şöyle bir okkalı Türk kahvesi yapayım da keyfiniz biraz yerine gelsin he.
Betüş, Betüş kızım.
Efendim anneciğim.
Firuze'ye söyle kahveni pişirmesin. Hemen acilen bana gel. Seninle konuşmam lazım.
Bir sorun yok ya.
Pek emin değilim. Onun için konuşmamız lazım. Eda'yı da çağıracağım. Hadi çabuk ol, acele et.
Tamam, birazdan oradayım. Ah Firuzeciğim, kahve kalsın. Benim hemen çıkmam lazım hayatım. Sana kolay gelsin.
Ama Betüş Hanım kahve de pişmek üzereydi. Hay Allah. Neyse kısmet değilmiş herhalde.
Kolay gelsin.
Aa Betüş, hazır mısın şekerim? Hadi gidelim.
Ay beni çok korkuttun Suzancığım. Hazırım, hazırım hayatım da. Ben kafeye gitmeden önce bir şey... Anneme bir uğrayacağım da canım.
Aa, hayırdır?
Yok, annem telefon açtı. Herhalde bir şey oldu, beni görmek istiyor.
Aa, hay Allah. Neyse ben yalnız gideyim bari.
Aa dur dur canım, sen durağa kadar yürüme. Ben seni hiç olmazsa durağa kadar götüreyim ha.
Vallahi hayır demem, gidelim hadi.
Hadi gel gidelim.
Ya tutarsa, ya tutarsa, ya tutar da aşkın el verirse. Ya tutarsa, ya tutarsa, ya tutar da biri denk gelirse.
Ay mis mis mis, neler pişiyor bakalım böyle, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz Betüş Hanım.
Hoş bulduk, dur üstümü değiştireyim, sana yardıma geleyim hemen.
Aa, olmaz böyle şey, işten geldiniz yorgunsunuz. Siz keyfinize bakın, ben hallederim her şeyi.
Canım ellerine sağlık. Kapı.
Ben bakarım, ben bakarım. Hadi siz yukarı çıkın.
Peki canım.
Şöyle bir dökülün üstünüzü başınızı rahatlayın. Hoş geldiniz çocuklar.
Oo, hoş geldiniz. Abiniz yok mu?
Dünyayla yürüyerek geliyorlar. Bizi servis bıraktı.
Atıştılar biraz. Şimdi dünyayla konuşuyor.
Ne oldu ki? Tuğçe bitti, şimdi dünyayla mı uğraşıyor bizimki?
İşte dünya babama hak vermiş. Abimin de gücüne gitmiş tabii. Utanmış biraz. Bir şeyler söylemiş dünyaya.
Aslında tam olarak da öyle değil. Sen de aynı Tuğçe gibisin demiş.
Şşt, dedikodu yok bakalım.
Ama dedikodu değil anne, gerçek.
Ha, böyle dediyse demek ki sorun kızlarda değil. Bizim küçük bilmişti ha? Ben bakarım. Hoş geldiniz Sadık Bey.
Hoş bulduk.
Hoş geldin hayatım.
Ha, merhabalar. Nasılsınız? Kızım? Senin niye suratın asık bakayım?
Biraz canı sıkılmış galiba babası.
Aa, niye ki? Bana bak, küs müyüz yoksa?
Baba, sen hep bize demez miydin? Sevdiklerinizin, arkadaşlarınızın sırlarını saklayın diye. Abimin dershaneye gitmediğini ablamla sinemaya gidince fark ettik.
Ama abim çok utandı o gün, yalvardı. Ne olur babama söylemeyin dedim. Biz de üzüldük. Bir daha sakın dershaneye ekme dedik. Ve sana söylemedik.
Ben aslında söylerdim ama geçen hafta abim benden harçlığımı borç aldı. Vermez diye söylemedim.
Verir verir, merak etme, artık borçlarını ödemeyi öğrendi.
Şimdi sen abimi affettin mi baba?
Ya size bir şey soracağım. Cem'in ikinci defa dershaneye gitmediği gün sinemadan önce miydi yoksa sonra mıydı?
Önceydi baba. O gün kızlara yakalandığımda bir daha dershaneye ekmeyeceğim dedim ve ekmedim.
Cem çok utanıyor Sadık amca.
Dünyaya da dershaneye gitmediğimi söylememiştim. Bir daha sizi utandıracak hiçbir şey yapmayacağım.
Yapacaksın oğlum. Hepimiz hata yapıyoruz, tamam mı? Ayrıca sana şunu söyleyeyim. Böyle hatalar yapa yapa hayatı öğreneceksin, tamam mı?
Hepimiz hata yapıyoruz canım. Hala yapıyoruz.
Önemli olan ne biliyor musun oğlum? Bir şeyin hatalı olduğunu bilmek ve onu yapmamak.
Bu haftaki harçlığımla Ceren'e olan borcumu ödeyeceğim. Bundan sonraki harçlıklarımı bana vermeyerek beni cezalandırabilirsiniz. Dershaneye de devam edeceğim. Hatta dershane aidatlarıma benim harçlığımı da ekleyebilirsiniz.
Bak yavrum, bizler sizler için her türlü emeği vermeye hazırız, tamam mı? Yani çocuk sahibi olmak demek sorumluluk almak demek.
Eğer sorumluluklarını bilen çocuklarımız olursa işte o zaman çok iyi bir aile oluruz.
İşte sizden beklediğimiz tek şey bu evladım.
Yani şimdi geziye gidebiliyor muyuz?
<laughs> Hadi git toprağı ara, haber ver.
Toprağı arayacağım ama önce Kaan'ı arayacağım.